Çikolata. Sadece bu kelime bile yüzümüzü güldürmeye yetiyor. Ama bu tatlı lezzetin ardında bir mücadele öyküsü yatıyor. Çikolatanın kalbi olan kakao çekirdeği büyük zorluklarla karşı karşıya. İlk zorluk kakao fiyatlarının artması. Kötü hava koşulları ve bitki hastalıkları kakaoyu daha da az bulunduruyor. Bu da çiftçilerin çikolata pahalılaşırken daha az para kazandığı anlamına geliyor. İkinci zorluk ise çevre. Kakao yetiştiriciliği bazen ormanların yok olmasına yol açabiliyor. Çiftlikler için yer açmak adına ormanlar kesiliyor. Bu durum gezegenimize ve orada yaşayan hayvanlara zarar veriyor. Üçüncü zorluk ise etikle ilgili. Bazen kakao çiftliklerinde çocuk işçiler çalıştırılıyor. Bu çocukların okula gitmek yerine zor koşullarda çalıştığı anlamına geliyor. Çikolatamızın yapılmasına yardımcı olan herkesin adil bir şekilde muamele gördüğünden emin olmalıyız. Bu sorunlar büyük görünse de umut var. İnsanlar çikolatamızı korumak ve sektörü herkes için daha adil hale getirmek için yaratıcı çözümler buluyor. Kakao endüstrisine yardım etmenin bir yolu çikolatamız için yeni malzemeler bulmaktır. Bazı bitkiler ve baklagiller çikolataya çok benzeyen lezzetlere dönüştürülebilir. Dünyanın birçok yerinde yetişen bakla, heyecan verici bir alternatif. Kavrulduklarında kakaoya oldukça benzeyen doğal bir aromaya sahipler. Yerel olarak yetiştirilen baklanın yapılan bir çikolata hayal edin. Hem lezzetli hem de sürdürülebilir. Bir diğer seçenek ise keçiboynuzu. Bu bakla daha sıcak iklimlerde yetişen bir ağaçtan geliyor. Keçiboynuzu doğal olarak tatlıdır ve bazı insanların çikolataya benzettiği bir aromaya sahiptir. Ayrıca kakaodan daha az suyla yetiştirilir. Bu da onu çevre dostu bir seçim haline getirir. Yulaf ve ay çekirdeği bile kullanılabilir. Şirketler bu yaygın malzemeleri fermente edip kavurarak benzersiz aromalara sahip yenilikçi çikolatalar yaratıyorlar. Bu da lezzetli çikolatanın tamamen kakao çekirdeğine bağlı olmak zorunda olmadığını gösteriyor. Bu alternatifler sadece çikolata seçeneklerimizi çeşitlendirmekle kalmıyor. Aynı zamanda kakao endüstrisi üzerindeki baskıyı da azaltıyor. Bu da çiftçilere çiftliklerini daha sürdürülebilir hale getirmeleri ve çalışma koşullarını iyileştirmeleri için zaman tanıyor. Bilim de çikolatayı daha sürdürülebilir hale getirmek için devreye giriyor. Araştırmacılar kakao yetiştirmenin ve gezegenimiz üzerinde daha az etkisi olan çikolata yaratmanın yenilikçi yollarını buluyorlar. Heyecan verici gelişmelerden biri de kakao meyvesi atıklarının kullanılması. Biliyor muydunuz? Kakao meyvesinden sadece çekirdekleri çikolata yapmak için kullanılır. Geri kalanı genellikle atılır. Ancak bilim insanları bu atıkları kullanarak daha sağlıklı bir tür çikolata yaratmanın, atıkları azaltmanın ve bu değerli meyveden en iyi şekilde yararlanmanın yollarını buldular.
Bir diğer çığır açan gelişme ise sera gazlarından kakao yağı üretilmesi. Özel mikroplar ve elektrik kullanarak bilim insanları zararlı gazları çikolata için anahtar bir bileşene dönüştürebiliyorlar. Bu süreç, çikolata üretiminde devrim yaratabilir, onu daha sürdürülebilir hale getirebilir ve iklim değişikliğiyle mücadeleye yardımcı olabilir. Bu yenilikler, çikolatanın geleceğinin parlak olduğunu gösteriyor. Geleneksel bilgi birikimini en son teknolojiyle birleştirerek hem lezzetli hem de sürdürülebilir bir çikolata endüstrisi yaratabiliriz. Dördüncü bölüm, Tatlı Başarı, çikolatanın geleceği parlak. Tüm bu yeni fikirler ve inovasyonlarla gelecekte çikolata nasıl olacak? Hala bildiğimiz ve sevdiğimiz o lezzet mi olacak? Cevap kesinlikle evet. Çikolata her zaman özel bir lezzet olacak. Fakat çikolatanın geleceği onu daha da iyi hale getirmekle ilgili, çiftçiler için daha iyi, gezegen için daha iyi ve elbette hala inanılmaz derecede lezzetli. Sürdürülebilir bir şekilde yetiştirilen kakao, adil çalışma uygulamaları ve minimum çevresel etkiyle yapıldığını bilerek bir çikolata alabileceğiniz bir dünya hayal edin. Bu bir hayal değil, bu çikolatanın geleceği. Tüketici olarak bu geleceği gerçeğe dönüştürme gücüne sahibiz. Etik ve sürdürülebilir bir şekilde üretilen çikolatayı seçerek herkes için daha tatlı bir geleceği destekleyebiliriz. Beşinci bölüm, lezzetli bir sorumluluk, çikolata devrimindeki rolümüz. Çikolatanın geleceği bizim elimizde. Kelimenin tam anlamıyla. Her çikolata aldığımızda çiftçileri, çevreyi ve bu sevilen lezzetin geleceğini etkileyen bir seçim yapıyoruz. Peki ne yapabiliriz? Öncelikle bilinçlenelim. Etiketleri okuyun, biraz araştırma yapın ve hangi çikolata şirketlerinin sürdürülebilirlik ve etik uygulamalara bağlı olduğunu öğrenin. Satın alımlarınızla bu şirketleri destekleyin. İkinci olarak yeni şeyler denemeye açık olun. O alternatif çikolatalara bir şans verin. Hem yeni bir favori keşfedebilir hem de daha çeşitli ve dirençli bir çikolata endüstrisini destekleyebilirsiniz. Ve son olarak sürdürülebilir çikolata tutkunuzu başkalarıyla paylaşın. Arkadaşlarınızla ve ailenizle etik kaynak kullanımı ve sorumlu tüketimin önemi hakkında konuşun. Birlikte çikolata ve dahil olan herkes için daha tatlı bir gelecek yaratabiliriz. Unutmayın, her ısırık çikolata küçük bir değişim eylemi olabilir. Akıllıca seçelim ve daha sürdürülebilir bir geleceğin tatlı tadını çıkaralım.